Söyleyemedim.
Söyleyecektin yavrum, anlatacaktın her şeyi.
Anne, Ali'nin hayatında hiçbir şey değişmemiş ya, hiçbir şey. Yine bir anda kurşun yağmuruna tuttular evi. Ben şimdi bu halde nasıl söyleyeyim ona oğlunu?
Oğlunun durumunu biliyorsun. Ne olursa olsun, kim olursa olsun Ali onun babası. Tamam, onca yıl sakladık, doğru yaptık. Ama şimdi durum farklı. Mecburuz. Anlıyor musun? Mecburuz. En kısa zamanda Ali'ye oğlunun durumunu anlatacaksın. Efendim. Tamam. Araba öbür kapıya gelmiş. Gidelim.
Yaşıyor. Süleyman yaşıyor.